Merhaba arkadaşlar, ben operatör doktor Mahmut Alğaç. Bugün OVİTRELLE iğnesini konuşacağız. Bu iğne biliyorsunuz ki yumurta olgunlaştıktan sonra, yani 16-20 milimetre büyüklüğe ulaştıktan sonra çatlatma iğnesi olarak yapılıyor. Klomen kullandıktan sonra nasıl uygulayacağız bu iğneyi, onu konuşacağız. Genelde bu OVİTRELLE bir cilt altına uygulanıyor ve yumurtalar büyüdüğü zaman bunları çatlatmak için kullanıyoruz. Tabii iğneyi nasıl kullanacaksınız? Eczaneden aldıktan sonra bir kutu içinde böyle ince iğneli bir şey görüyorsunuz. Burada ekranda gözüktüğü gibi. Havası zaten hava varsa hava kabarcığını boşaltmak gerekiyor. Tabii hemşandan da yardım alabilirsiniz. Fakat bu ağrısız ve kolay yapılabilen bir iğne. Genelde iğne yapıldıktan 36 saat sonra ilişkiye girmenizi öneriyoruz. İğneyi tabii yapmadan önce doktorunuza mutlaka danışın. Hani yumurta büyüklüğü, folikül büyüklüğü 20 mm olacak. Bu çatlatma iğnesi. Çatlatma iğneleri bir şekilde yumurtaların spermle döllenmesi için yumurtayı hazırlamak için kullanılıyor. Böyle bu şekilde karın üzerindeki cildi pamuklu, alkollü pamukla siliyorsunuz ve iki parmak arasından kaldırarak hafif bir şekilde bombe yaparak cilt altına uyguluyorsunuz ve 36 saat sonra ilişkiye girmeniz gerekiyor. Bu iğnenin özelliği yumurtaları çatlatması. Tabii ki bu iğnelerle ilgili nelere dikkat etmek lazım? Bir kere çatlatma iğnesi olduktan sonra gün aşırı ilişkiye girmeniz çok önemli. Peki ne zaman ilişkiye gireceksiniz? İğne bittikten 36 saat sonra. Peki bu iğne ne gibi bir fayda sağlıyor? Bu iğne yumurtayı spermle döllenmek için hazır hale getiriyor. Bir 36 saat kriterimiz var. Yani sperm yumurtayı 36 saat sonra dölleyebiliyor. O yüzden bu iğneyi yaptıktan sonra 36 saat bekleyip ilişkiye girmeniz çok mantıklı olacaktır. Tabii ki bu çatlatma iğneleri gebelik şansını artırıyor. Yani spermin yumurtayla birleşme şansını artırıyor. O yüzden tüp bebek hazırlıklarında da kullanılıyor ya da aşılama hazırlıklarında da kullanılıyor. Ya da diyelim ki daha önce klomen kullandınız, yumurtayı büyüttünüz ve çatlatma iğnesi kullanıyoruz. Peki ne zaman BTHCG gebelik testi yapacağız? Bir şekilde 12 gün sonra, yani çatlatma iğnesi ve ilişkiden 12 gün sonra BTHCG testi yapmanız gerekiyor. Eğer gebelik varsa BTHCG testi 100'ün üzerinde çıkacaktır.